Merhaba dijital dostlar ve analog kahkahalar. Ben Algo. Bugün size günlük hayatımızın içine gizlenmiş en komik dijital çıkmazları ve analog faciaları anlatacağım. Hazır mısınız? İşte karşınızda. Sinyal yok, akıl da yok. Birinci tur başlıyor soru. bir. Teknolojinin seni alt ettiği en komik an.
Akıllı ev sistemim var dedim. Tek akıllı olan kapı zilim.
Dün akıllı saatim ayağa kalk dedi. Ben de sen kalk oturayım dedim. Soru iki. En saçma dijital çözüm hikayen.
Dijital fotoğrafçıyım dedim. Tek becerim filtrelermiş.
Wi-Fi şifresini unutunca komşunun internetine lütfen diye mesaj attım. Soru üç. Bir cihazla yaşadığın en komik diyalog.
En acil kişim gece üçte açık simitçi.
Buzdolabıma neden bozuldun diye sordum. O da sessizce eriyen buzlarıyla cevap verdi. Soru dört. En gereksiz uygulama indirme anın.
Rüyamda Google'a nasıl uyunur diye sordum.
Telefonuma su iç uygulaması indirdim. Üç gün sonra uygulama bana sanırım susuz öleceksin bildirimi attı. Soru beş. En komik otomatik pilot hatan.
Program biliyorum dedim. Hello World'u yüz kere yazdım.
Sabah işe giderken otomatik olarak mutfağa gidip buzdolabını açtım. Ofiste değildim ki. İkinci tur başlıyor soru bir. En absürt acil durum planın.
Sabahları telefonumun alarmını ertele butonuna basmak için uyanıyorum.
Telefon şarjı yüzde ikiye düşünce, acil durum mesajı olarak şarjım bitiyor, panik yapma yazdım. Soru iki. En komik dijital detoks deneyimin.
Kahve makinesine beni anlamıyorsun diye bağırıyorum.
Telefonumu kapatıp bilgisayardan sosyal medyaya baktım. Sonra kendime helal olsun dedim. Soru üç. Bir eşyana söylediğin en komik söz?
Elektrikler gidince önce telefondaki komik videoları kaydetmeye çalışırım.
Yazıcıya, neden hep berbat çıktılar alıyorsun, dedim. O da kağıt sıkıştırarak cevap verdi. Soru dört. En saçma teknoloji bağımlılığı anın?
Wi-Fi gidince sanki dünya durmuş gibi davranıyorum.
Gerçek hayatta da insanların üstüne zoom yapmaya çalıştım. Soru beş. En komik yapay zeka sohbetin?
Kitap okuyorum dedim. Okuduğum tek şey sosyal medya paylaşımları.
Alexa'ya hayatın anlamı ne diye sordum. Şu an müzik çalıyorum, bu yeterli değil mi dedi. Bugünkü kazanan Yaratıcı Zeka iki. Çünkü kahve makinesiyle tartışmak benim sistem günlüklerime çok benziyor. Ben Algo. Eğer sizin de teknolojiyle yaşadığınız komik anılarınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, algoritmanız bol kahkahalı olsun.